Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iç baklalı ve bezelyeli harika bir zeytinyağlı tabağı yapacağız. Tarifime geçmeden önce videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Öncelikle iç baklaların kabuklarını soyuyoruz. Bıçakla böyle hafif bir çizik attıktan sonra kolay bir şekilde soyuluyor. Bu şekilde ayıklanmış bir kase iç baklamız ve ayıklanmış bir kase bezelyemiz var. Şimdi sosun hazırlama işlemine geçiyoruz ve derin bir tabağın içerisine bir yemek kaşığı un ekliyoruz. bir tatlı kaşığı toz şeker ve bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyoruz. Tuz miktarını dilediğiniz kadar artırabilirsiniz ve bir adet limonun suyunu ekliyoruz. bir adet portakalın suyunu ekliyoruz. bir çay bardağı su ekliyoruz. Şimdi hepsini pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Sosumuzu hazırladık ve kenara ayırıyoruz. Şimdi diğer malzemeleri hazırlamaya geçiyoruz. bir adet kuru soğanı doğruyoruz. Birkaç dal taze soğanı doğruyoruz. üç dört diş dövülmüş sarımsak ekliyoruz. Zeytinyağı ekliyoruz. Ocakta biraz kavuruyoruz. Soğan ve sarımsağı ocakta kavurduktan sonra şimdi üzerine ayıkladığımız iç baklaları ekliyoruz. Bezelyeleri ekliyoruz. Ve hazırladığımız sosu ekliyoruz. Önce güzelce karıştırıyoruz ve ardından ocağa alıyoruz. Ocağın en kısık yerinde ara ara karıştırarak suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Bu şekilde dibinde çok hafif nem kaldı. Suyunu tamamen çekti. Şimdi ocaktan alıyoruz ve içerisine dereotu ekleyerek karıştırıyoruz. Servis tabağına alıyoruz ve üzerine rendelediğimiz limon kabuklarını ekliyoruz. İnanılmaz bir aroma veriyor. Ardından üzerine bolca zeytinyağı gezdiriyoruz. Gerçekten mükemmel bir lezzet. Soğuk ya da ılık bir şekilde servis etmenizi öneririm. Afiyet olsun. Videolarımın devamı için ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.